Çaltepe Göleti'nden herkese hayırlı günler dilerim. Şu anda Çaltepe Göleti burası. Ve karşıda da bir ada büyümüş. Ve karşıda bir koyun sürüsü var şu anda. Biraz evvel buradan geçti. Ve bu göletten taşan sular buradan akıp ileri köylere doğru gidiyor. Şu anda ben size koyun sürüsünü gösteriyorum. Dört tane köpek vardı. Şu anda keçi de var orada. Şu anda su içiyorlar. Afiyet şeker olsun. Ben biraz ileri gidiyorum. Göletin önünü, önünü göstereceğim size şimdilik. Evet, taşan sular buradan akıp köye gidiyor. Çaltepe Göleti'nden herkese hayırlı günler.